Evet arkadaşlar. Bir ay yirmi dört gün sonra merhabalar. Bugün yirmi yedi Ekim iki bin yirmi dört Pazar, ben Bahattin Çağdaş. Fırsat buldukça basıyorsunuz değil mi? Çimlere, topraklara, topraklama yapıyorsunuz. Şöyle. Evet arkadaşlar. Ee, bazı özel meselelerle mücadele ettiğimden dolayı uzun süredir e, e, video yapamadım. Ee, gerekirse açıklarım bir gün. Şimdi bu arada e, <clears throat> e, videolarımı Twitter'da değerlendiren Tayfun arkadaşa teşekkür ediyorum. Sağ olsun. O boşlukta, bir ay yirmi yirmi dört günlük boşlukta güzel değerlendirdi videolarımı. Şimdi e, aslında bugün e, e, video yapmama sebep olan şey e, itki. Motivasyonu kullanmıyoruz, Türkçe değil. E, itki. Ha, bir çevreye, çevreye bakmak, neyse görüyorsunuz çevreyi zaten. Şöyle bakalım. Ee, şöyle bir daha bakalım. Ee, şimdi geçenlerde e, bir yakınım söyledi. E, e, ilkokula giden işte çocukları var. Ee, biliyorsunuz yirmi dokuz Ekim yaklaşıyor. Sahte bayram. Osmanlı'nın yıkılışını kutlayacaklar tepine tepine. Ee, orada e, çocuklardan arkadaşlar bu yirmi dokuz Ekim kutlamaları için, sahte bayram kutlamaları için para toparlıyorlarmış. E, para toparlıyorlarmış. E, ve tartışmışlar ister istemez öğretmenlerle. E, parayı niye toparlayacaklar işte? İşi ticarete dökmüşler arkadaşlar. E, tişörtler, e, Ataput resimli tişörtler, işte Ataput heykeli, e, ona secde, secde etmek için işte perdeler merdeler, işte koreograflar, koreograflar, çevre düzenlemeleri, şunlar bunlar, bayağı işi şeye döküyorlar. Yani e, ne derler? E, şenliğe döküyorlar. E, ondan sonra e, arkadaşlar, arkadaşlar bilen bilmeyen anlatsın ve paylaşsın. Sakın böyle bir para vermeyin. Lütfen. Ee, diğer velilerle de paylaşın, söyleyin. Sakın böyle bir para, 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 para falan verilmesin. Ee, Milli Eğitim Bakanlığı, milli değil tabii, Masonik Eğitim Bakanlığı'na da sesleniyorum. Ee, siz böyle bir emir verdiniz mi? Velilerden para toparlayın diye. Şimdi arkadaşlar, e, e, Avrupa'da böyle bir rezillik yok. E, çocuklardan para falan toparlanmaz. E, e, çocuklar e, ne, nasıl söyleyelim? <clears throat> Okula kalem bile götürmezler arkadaşlar. Kalemler de okulda, okuldadır. Kalemleri de okuldan verilir. Okulda kalır. Okulda kalır. Çanta boştur arkadaşlar giderken, söyledim ben bunu size. E, videosunu yaptım. E, <clears throat> çantada sadece bir su şişesi olur. Veya işte o, o, o günü okulun verdiği kitap olur. Haftalık değişimli kitap olur. E, kitaplar da okulda kalır. Şeyler de e, ne derler? Her şey okuldadır. Bırakır oraya. O kitaplar gelecek olan e, gelecek olan öğrenciler de o kitaplarla devam ederler. Tamam mı? Okul para almaz senden. Belki bir pound, bir lira, iki lira falan alırsa alır. Bazı şeyler, bazı ufak ufak tefek etkinliklerde. Anlaştık. E, ama bizde yemek verilir mesela okullarda. Okulların çoğunda yemek verilir. E, bütçen bir altındaysa yemeğe para vermezsin. Belli bir bütçe şeyin üzerindeyse, seviyenin üzerindeyse az bir cüzi bir miktar verirsin. Tamam mı? E, Türkiye'de yemek bile verilmiyor çocuklara. Yemek bile verilmiyor. Böyle ıvır zıvırla e, ülke meşgul ediliyor. Tamam mı? E, bizi oyalıyorlar. Bakın gördünüz. E, bilmediğiniz şeyler dönüyor arkada. İşte Devlet Bahçeli'yi gördüğünüz çıktı açıkladı. Bilmediğiniz şeyler dönüyor arkada. Ee, işte Abdullah Öcalan gelsin konuşsun vesaire gibi, tamam mı? Bakın arkadaşlar, geçenlerde işte e, şey paylaşmış Burak Turna. Sevr Anlaşması'yla, Sevr'le Lozan'ın e, büyük çoğunlukla birebir olma, olması ol, olmasıyla ilgili, aynı olmasıyla ilgili, tamam mı? E, ve bir maddesi e, işte Osmanlı topraklarında e, altmış beş ülke o, o, o altmış beş ülke kuruldu biliyorsunuz. E, Anadolu'da Anadolu'da e, bunun içinde Anadolu'da Osmanlı toprağı sayılıyor şu anda bulunduğumuz yer. Bunun içinde de kurulabilecek bir, iki, üç, dört devlet neyse, kaç tane devlet kurulursa kurulsun e, <laughs> bunu Türkiye kabul etmek zorunda. Arkadaşlar Ataput buna imza atmış. Bakın ya ben bununla ilgili beş altı sene önce video yaptım arkadaşlar. Haritayı gösterdim size. Amerika'da yapılan Türkiye ile ilgili haritaları gösterdim. Gerekirse bunun arkasına korum. Bu videonun arkasına korum. Harita. Tamam mı? Ee, kuzey kuzeyi bir, bir başka bir bölge, zon, işte bilmem ne zon. Ee, doğusu başka bir şey, güneyi güneyi başka bir şey. Adamlar harita, değişik değişik haritalar çizmişler ha. Bir zamanı kolluyorlar. Ama hangi zamanı kolluyorlar bilmiyoruz. Yani belki de zaman geldi çıkıp da işte Belki zaman geldi, arkada bir şeyler dönüyor, bizim haberimiz yok. Tamam mı? Ee, bu siyasetteki kıpırdamanın sebebi bu belki de. Şimdi o haritayı arkama koy, şuraya koymuş ve video yapmıştım. Demiştim ki ya arkadaşlar, ben bu Ataput'la e, laf olsun diye uğraşmıyorum. Bu bir obsesyon değil, bir takıntı değil. Yani böyle bir harita var, anladınız mı? Bu ülke satılmış. Yani hele şimdi de Sevr'le Lozan'ın e, büyük çoğunlukla benzer olduğunu işte şey yapınca, ortaya çıkınca e, daha da iş netleşti. E, bakın arkadaşlar, Türkiye'de işte Anadolu'daki topraklar, o güzelim topraklar e, geliyorlar, e, altın çıkarmalar başladı biliyorsunuz. Benim memleketim Ilıç'ta, Ilıç'ın anasını ağlattılar. Altın çıkaracaklar diye siyanürle suyu zehirlediler, havayı zehirlediler. Tamam mı? E, çıkardıkları altın da bize, siz zannetmeyin bize veriliyor falan. Hazineye falan konuluyor falan zannetmeyin arkadaşlar. Tamam mı? Adam alıyor götürüyor. on çıkartıyorsa sekizini götürüyor. İkisini belki sana bırakıyor. Birisini de vergiden düşüyor. Bakın her yerde başladı. Farkında mısınız? Orada bakır çıkartılıyor. O güzelim yerlerde. Şimdi en son ne, neydi? Trabzon'da bilmem ne yaylasında bir maden yine çıkartacaklarmış. Her yer başladı. Yani siz zannediyor musunuz ki bu da belki Lozan maddeleri içerisinde. Yani ben senin toprağını istediğin gibi e, atarım abi. İstediğim gibi karıştırırım. Çöpe çevirir giderim. O güzelim yerleri çöpe çevirir giderim, tamam mı? Bu da Lozan'da var. Mutlaka var abi. Yani ülke kurmasına karışmıyorsan topra- toprak onun abi. Toprak onun, ona göre imza atmışsın zaten. Tamam mı? Lozan, Lozan'da seni e, ciddiye almadığının, ciddiye almamasının şey, Lozan'ı, Lozan Antlaşması'nın Türkçe değil. İngilizce var, Fransızca var. Ama Türkçe yok arkadaşlar. Orada bile seni şey yapmamış, ciddiye almamış. Yani şimdi bu minvalde arkadaşlar sizi tekrar dönüyorum. Bu Ataput'la oyalıyorlar arkadaşlar bak. Siz güle oynaya gideceksiniz uçuruma. Ataput'la sizi oyalıyorlar. Bunu hakaret olarak almayın. Size bir, bir şeyi uyarmak için abartarak abartarak değil. Normalini söylüyorum. <laughs> Ya abartsak küfür küfür müfür de gireceğiz ama neyse tutuyoruz kendimizi. Ee, arkadaşlar Fareli Köy'ün kavalcısı. Biliyorsunuz değil mi o hikayeyi? Adam kaval çala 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 peşine takıyor. İşte fareleri galiba. Fareli Köy'ün kavalcısı. Götürüyor uçurumdan aşağı atıyor. Arkadaşlar Fareli Köy'ün kavancısı, anladınız mı? Bu Ataput hikayesi, bu yirmi dokuz Ekimler, bayramlar, mayramlar, bay, bayraklar, bilmem neler, şunlar sizi oyalıyorlar.
Yani alıp uçurumdan atacaklar size o fareleri attıkları gibi. Size bir havuç vermişler, peşinden gidiyorsunuz. Uyanın. Uyanın. Yani ne kadar çok tepinirseniz o kadar çok daha hızlı gideceksiniz. Arkadaşlar bunları siz e, bizler konuşuyoruz, anladınız mı? Biz, bizim bir yere bir yere bağımız mağımız yok. Bir menfaatimiz yok. Ee, ülkede birkaç kişiyi uyandıralım, ülkeyi kurtaralım derken kendimizi batırdık. Ona rağmen yani bu iş, bu iş için her şeyi göze almış göze almış bir insanız. Şimdi e, bakın beş sene önce bir video yapmışım. Türkiye'de hiçbir siyasetçi hatıratını yazamıyor. Hatıratını yazamıyor arkadaşlar. Anladınız mı korkuyu? Hiçbirinin, Atatürk'ün bile, şey, pardon, Ataput'un bile hatıratı yok arkadaşlar. İsmet İnönü'nün bile hatıratı yok. Erbakan'ın, Necmettin Erbakan bile hatırat yazamamış. Bülent Ecevit'i, Süleyman Demirel'i, hepsini bulun. Hepsini şey yapın. Bakın ben burada siyasetçilere soruyorum, tamam arkadaşlar. Ee, yani eski bakanlara soruyorum, diyorum röportaj yapalım diyorum, tamam mı? Türkiye'deki e, siyasetçilere korkuyorlar arkadaşlar. Korkuyorlar, anladınız mı? Öyle korkutulmuşlar ki, öyle korkutulmuşlar ki e, e, işte bir giz var arkadaşlar. Giz var, işte bu anlattığımız giz, tamam mı? Yani düşünün, <laughs> Lozan'ı bile Lozan'ı bile size anlatmamışlar. Lozan'ı bile, Lozan'la Sevr'in aynı olduğunu bile size anlatmamışlar, tamam mı? Ee, e, ve bu siyasetçiler getirtilirken demek ki söz verdiriyorlar. Bunlara yemin ettiriyorlar arkadaşlar. Konuşmayacaksınız, gerçekleri açıklamayacaksınız. Sizin üzerinizdeki oynanan oyunu, e, anlaşmayı deşifre etmeyeceksiniz diyorlar. Bunlar da arkadaşlar sus, sus pus oluyorlar. Sus pus oluyorlar. Hatıratlarını yazamıyorlar. He, arada çıkıyor birkaç şey ima ediyorlar, tamam mı? Turgut Özal olsun. İma ediyor ama işte ima edince de öldürülüyor, gördünüz. Ee, Necmettin Erbakan e, ima etti, anlatmaya çalıştı, şey yaptı ama hatıratını yazamadı, onu söyleyeyim. Ne oldu? Bir anda adam e, tekerlekli sandalyeye oturdu. E, hepsi biliyor. Bu arada çoğu biliyor arkadaşlar. Yani salak olmayan bilmez. Yani ancak işte bu halk, zavallı halk, salaklaştırılmış halk. O bilmiyor oyunu. Oyunu o bilmiyor. Herkes, aslında herkes biliyor. Medyadaki de çoğu kişi biliyor. Biliyor ama susuyor arkadaşlar. Menfaati için susuyor. Menfaati için susuyor arkadaşlar. Yani kafası çalışan herkes bilir bu oyunu. Bizim e, yani ülkenin uçuruma gittiğini bilir. Bilir. İşte konuşmuyor. Konuşmadıkları için bunlara para ödeniyor. Lüks bir hayat sunuluyor bunlara. Bu medyadaki tiplere.
Evet arkadaşlar, fazla uzatmayayım. Evet, bugün yirmi yedi Ekim iki bin yirmi dört Pazar, ben Bahattin Çağdaş. Bir ay yirmi dört gün sonra fırsat bulabildik. İşte bahsettiğim özel meselelerle mücadele ettiğim için. Ülkeyi kurtaralım derken kendimizi batırıyoruz. Neyse, yine de olsun, her şeyi göze aldık. Elbet bir gün ne derler, ruh ruh ölümsüzdür. Bir şekilde ruhumuz ödüllendirilir diye düşünüyoruz. Şimdi evet, yirmi dokuz Ekim yaklaştı, yaklaşıyor. Yine tepinecekler. Osmanlı'nın Osmanlı'nın yıkılışını kutlayacaklar. Bu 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 salaklar. Bu ya onların da suçu yok. Onların da suçu yok. Suçlu suçlu biziz. Onlara anlatılmadı gerçekler. Saklandı. İşte böyle bayraklarla ilkokuldan aldılar çocukları. Kreşlerden aldılar. Ana, anaokullarından, ilkokul, ortaokul, lise, üniversitede bile hala Ataput inkılap, inkılap tarihleri var. İnkılap tarihi var. Düşünebiliyor musun? Salaklığı abi. Dünyanın hiçbir ülkesinde böyle bir şey yok. Ee, anayasa bile, anayasa bile <laughs> madde yapacaksın. Diyor ki Ataput ilke ve inkılaplarına ters olamaz. Allah Allah, ne demek ters olamaz? Neyse. Çocukları arkadaşlar okullardan e, yirmi dokuz Ekim için para toparlıyorlarmış. Öğrencilerden. E, Ataput tişörtleri almak için. Tamam mı? E, işte heykeli almak için, ona secde etmek için, işte perdeler almak için, e, ondan sonra e, çevre düzenleme, koreografi demeyelim Türkçe, çevre düzenlemesi için, tamam mı? Sakın vermeyin arkadaşlar. Bilen bilmeyenler anlatsın. Bu benim canımı sıktı. Yoksa uzun video, yani video çekmeme sebep oldu bugün. Ee, bilen bilmeyen anlatsın. Sakın para falan vermeyin. Milli Eğitim Bakanlığı'na sesleniyorum. Siz böyle bir böyle bir böyle bir rezillik, böyle bir para istediniz mi? Öğretmenlere böyle bir yetki verdiniz mi? Böyle bir istekte bulundunuz mu? Öğrencilerden para isteyin diye. Ee, <laughs> Cumhurbaşkanlığına söylesem <laughs> haberi yok. Ne yapsın? Haberi, haberi var da işte yok. Ee, yani e, buradan e, isteyen öğretmenler, zavallı öğretmenler ya bilmiyorum ki. İnananlar da var. İnanan, inananlar sizi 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 protesto ediyorum, tamam mı? Hala kafanız saksınız basmıyorsa, şu rezilliğe, Ataput rezilliğine kafanız saksınız basmıyorsa bela okumayacağım. Sizi protesto ediyorum. Tamam mı? E, müdürleri falan geç zaten. Müdürler. Müdür olduktan sonra tamam abi. E, acaba çoğu, çoğu mesela çoğu acaba nereden ne komisyon götürürüz derdindeler, menfaatteler. <coughs> Bu işten de sebepleniyorlardır. Bu yirmi dokuz Ekim, yirmi, yirmi dokuz, on dokuz Mayıs bu salak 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 sahte bayramlarla, bizi uçuruma götüren bayramlarla, havuçlarla, havuçlarla. Ee, öyle, öyle. Ne diyelim? Ee, peki arkadaşlar.
Siz de yazarsanız yorumlara. Ee, sizden de çevrenizden de e, böyle çocuklardan, e, ilkokul öğrencilerinden e, para istendi mi? Bu Atatürk tişörtleri için vesaire için yirmi dokuz Ekim e, Osmanlı'nın yıkılışını kutlamak için e, falan falan. Peki. Görüşmek üzere. Paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım. Peki.